Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bana Robux gönderir misiniz diye diyeceğim destek için. Profil böyle arkadaşlar. Mustafa King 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 03, yok 030 işte. Adım böyle. Bu ne amına? Bu ne amına? Mal mısınız siz? Neyse böyle arkadaşlar. Bana Robux göndermek istiyorsanız gönderebilirsiniz destek amaçlı. Bu arada 200 abone olmaya az kaldı arkadaşlar. Bana oradan 200 abone olma yayınını açacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, Yunus Emre diye bir adam var. Yunus Emre, bana Robux gönderir misin kanka? Koyacağım arkadaşlar. Yunus Emre'ye abone olun. 50 abone yapalım onu arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, video bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.